Merhaba arkadaşlar. Bugün abim kitap anlatımını yapacak. Yaz tatilindeyiz. Biliyorsunuz yani insanlar yaz tatiline geldiğimizde boşlandı. Yani
Boştan yanlış dedin yalnız. İnsanlar yaz tatilinde dersleri boşladı diyecektin herhalde.
Evet, boşlandı. O yüzden abim bunun için kitaplar önerecek.
Evet, okuma kitapları dahi her şey.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Önce ilkokuldan başlayayım. Sen bir sus Mert. İlkokuldan başlayayım. Birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta yani aşırı kafanızı yormayın. Hatta ilkokulda acayip kafanızı yormayın. Sorulara çok takıldıysanız ya öğretmeninize ya da bir büyüğünüzü sorun. Kendiniz yani çözemeyecek durumdaysanız bile acayip zorlamayın. Neden? Bana bunu bir öğretmenim demişti. İlkokulda ne kadar kafanı bir soruya yorarsan o kadar beynin, o kadar başın şey olur demişti. O kadar al... Nasıl açıklayayım onu?
Açıkla.
Allah'ım konuşuyor oradan. İşte kafanı çok soruya yorma demişti. Yani soracak yanlış yap, eğer bir soruyu şey yaparsan, kafanı çok yorarsan o zaman hiçbir soru aklında kalamaz. Tek soru o kalır demişti. Anlatabildim mi bilmiyorum. Tek kendim anlayabildim. Tamam. Ortaokula gelelim.
Bir dakika. Kitap okuma var.
Ortaokulda yani evet, ilkokulun kitap okuma şeyini söyleyeyim.
Hayır, ilkokul değil.
La bir sus. İlkokul için önerebileceğim kitaplar.
Kral Şakir.
Hayır.
Evet. Getiriyorum. Allah.
Bunun adı Findel'i önerebilirim. Yani aslında birazcık ileri seviye bir kitap ama olsun.
Geldim.
Bunu da bize öğretmenim vermişti.
Göstereyim. Az sonra bekle. Kitapları düzenleyeyim.
İkinci önerebileceğim kitap, bunu her türlü sınıfa öneriyorum ama bunu sona saklayacağım. Tamam.
Tamam ne ya?
Tamam. Oha, ben kaç tane kitabım var? Bir, bir sürü varmış kitabı.
Tabii ne sandın?
Tamam.
Tamam, hepsini aldım. Çok
Ortaokulda en zorlandığınız şey ya matematiktir ya Türkçedir ya da İngilizcedir.
Çekebilirsin. Hoppala.
Kitap Mert'in Kral Şakir kitapları.
Bir saniye düzleyeceğim.
Hay maşallah.
Şöyle koyayım, teker teker göstereceğim. Arkadaşlar, Macera Adası tüm serisi var.
Ve ona vaktimiz yok. Tamam.
Var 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 var. Hepsine var. Daha 46 dakika vaktimiz var. 43. <laughs> Arkadaşlar, Macera Adası okumayı unutmayın. 8. seri göstereyim. 8.
Hadi bay bay.
Bir saniye, bir saniye. Hepsinin adını söyleyeceğim.
Üf, Mert.
Macera Adası. Mor bir fil gördüm sanki. Durumlar karışık. Dostum bu çok havalı. Hayat kısa, filler uçuyor. Anlatsam film olur. Macera devam ediyor. Tek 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 kişilik dev orkestra.
Hadi bay bay, kolay gelsin. İlkokulda takıldığınız şeyler Türkçe, matematik, İngilizcedir. Bundan eminim. Fende ya da sosyalde takıldığınızı zannetmiyorum.
Ben de.
Bakın ben İngilizce'de yönlerde kalıyordum normalde.
Beni uyuduğumu çek.
Takılıyordum üst alt in on under by gibi. İşte onları böyle ki duvara yapıştırdım. İşte böyle mesela hoca konusunu anlattığında ben buradan bakıyorum, ona göre şey yapıyorum ya da kağıda ya da defterime not alıyorum buradan. Her aklıma geldi.
Beni yatarken gösterecek mi?
Hayır.
Göster. Emrediyorum.
Ya ben İngilizce'de unutmamak için bunları yaptım. Matematikte ne önerebilirim? Soru çözün. Bu kadar. Türkçe'de ise kitap okuyun yine. Yani kitap için ne önerebilirim demiştim. Yine Findeli okuyabilirsiniz. Zaten bunu ortaokulda olduğum için verdi öğretmen. Ortaokulları önerebileceğim en güzel kitaplardan biri. Haritada Kaybolmak.
Az önce gösterdin ya.
Haritada Kaybolmayı göstermedim.
Ha, diğerini mi gösterdin?
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. 7. sınıfta veya 8. sınıfta, yani 8'de genelde LGS çok boşlanıyor. LGS hazırlıklar çok boşlanıyor. Neden?
Ne biliyorsun lan, belki boşamıyorlar.
<laughs> Boşlayanlara söylüyorum o zaman.
Belki başı çevirmiyorlar.
Ablanız abiniz kesinlikle boşluyordur, eminim o kadar. Yani böyle ama nasıl olsa geçerim gibilerden sona saklıyorlardır. O kadar eminim ki bundan.
Ben emin değilim. Çünkü herkes LGS'yi kazanmak için hep uğraşır. Ve kazanamaz.
<laughs> Tamam. İşte LGS'de çalışmak, LGS'de çalışın. LGS için çalışın. Son bir iki haftaya sakın ha bırakmayın. Benim ablam öyle bir şey yaptı. Zor kazandı. Puanı zor yetti.
Kaç aldı?
200 mü 300 mü öyle, 250 mi 350 mi öyle bir şeydi.
Oha oğlum, ben bir alıyorum lan. <laughs> LGS'ye hiç gitmedim. 8 yaşındayım. Aa, 9 yaşındayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız videoya abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Hayır, daha bitmedi.
Ya aga be.
Şimdi lise var.
Ha, kaçıncı dakika?
Lisede yani aslında 5,5 5 52.30.
Kaçıncı dakika?
Şimdi şöyle bir şey var. Lisede yani böyle sınıf atlıyorsunuz ya, böyle hocalar sizle böyle daha az ilgileniyor gibi. İşte bundan dolayı lisede yani neredeyse hiç çalışmıyor.
Çok sıkıcı.
Hiç çalışılmıyor. Hiç çalışılmıyor. Bu yüzden de sınıf atladıkça lisede daha çok çalışmanız lazım. Bunu benden büyük abilere ablalara söylüyorum. Lütfen çalışın. Önümüzde LGS sınavları yok artık. Üniversite sınavları var.
Lan bir sus artık. Daha ortaokulsun, 5. sınıfsın.
Ben ileri görüşlü biriyim. O kadar ileri görüşlüyüm ki.
Atatürk.
Atatürk'te sadece ileri görüşlülük yok. Ve arkadaşlar ortaokullar için önerebileceğim bir kitap daha Sadako. Bir tane daha önereceğim kitap var.
Salak o mu?
Sadako. Köprü Altındaki Aile.
<laughs> Salak. O.
Sadako. Sadako değil.
Ha Sadak. Sadak ne lan?
Köprü Altındaki Aile. Bunu da çok öneriyorum. Ama en önerdiğim kitap bu ya. Bu en önemlisin. O kadar eminim ki Charlie'nin Çikolata Fabrikası.
Ay evet o çok güzel.
Öğretmenim bana öyle demişti. Yani ben okuyun bunu çok güzel diye ben öyle şey yapmıştım. Evet tabii. İşte ondan sonra okuyunca gerçekten güzel bir şey olduğunu anladım. Ve bunun filmi de var. Tom ve Jerry'nin oynadığı şey.
Evet var ya of ne fena. Of.
Kitapta yazılanlarla filmin içindekilerin birçoğu uyuşuyor. Yani çelişme falan yok. Yani çok az var. <laughs> İşte Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı öneriyorum. Filmini de izleyin. Filmi ayrıca ücretsiz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.